Ataman, millilerin Olimpik Spor Merkezi'nde gerçekleştirdiği antrenmanın ardından basın mensuplarının sorularını yanıtladı. Çok ciddi bir rakiple karşılaşacaklarını belirten Ergin Ataman, benzer bir yapı. Onlarda da çok tecrübeli 4 ila 5 oyuncu var, Giannis Antetokounmpo gibi bir NBA yıldızı var. Benzer özelliklerimiz var, Yunanistan hücumda alan paylaşımını çok iyi yapıyor. Sloukas çok iyi organize ediyor. Hazırlıklarımızı yaptık. Farklı bir stratejimiz olmayacak. Şampiyonada nasıl bir basketbol oynadıysak bunu Yunanistan maçında da aynı şekilde oynayarak, mücadele ederek ve savaşarak maçı kazanmaya çalışacağız ifadelerini kullandı. Yunanistan'ın organize bir şekilde hızlı hücumlarla sonuca gittiğini aktaran 59 yaşındaki baş antrenör, daha tehlikelisi Giannis Antetokounmpo direkt koşarak geliyor. Bununla alakalı çalışmamızı yaptık. Antetokounmpo çok iyi tanıdığımız bir oyuncu. Onu savunmak kolay değil, bu bir gerçek. Önemli olan onun değil Yunanistan'ın atacağı sayılar. Diğer oyunculara ekstra sayılar attırmamaya çalışacağız diye konuştu. Pota altında daha güçlü olacağımızı söyleyebilirim. Ergin Ataman, pota altında Yunanistan'dan daha güçlü olduklarını kaydetti. Sahada iki kaliteli takımın mücadele edeceğini vurgulayan Ataman, pota altında Alperen'in şampiyonada gösterdiği performans bir güç olarak gösteriliyor. Giannis Antetokounmpo pota altında Alperen kadar etkili değil. Daha çok yüzü dönük, açık sahada çok etkili. Pota altında daha güçlü olacağımızı söyleyebilirim. Ömer Faruk, Adem ve Sertaç'ı da kullanacağız şeklinde görüş belirtti. CEDININ tedavisi devam ediyor. Ergin Ataman, Eurobasket 2025'in çeyrek finalinde Polonya ile oynadıkları maçta sakatlanan Cedi Osman'ın durumunun maç saatinde belli olacağını aktardı. 30 yaşındaki basketbolcunun sağlık durumuyla ilgili bilgi veren deneyimli baş antrenör, Cedi'nin tedavisi devam ediyor. Bugün de antrenman yapamadı. Oynayıp oynamayacağı ya da sahaya çıkarsa ne kadar verimli olacağı maç saatinde belli olur. Ona göre biz de kararımızı vereceğiz değerlendirmesinde bulundu. Maçın içinde olan Türk taraftarı bekliyorum. Karşılaşmada taraftar desteğinin önemine de dikkati çeken Ergin Ataman, şu görüşleri paylaştı: tarihi bir yarı final. Türkiye'deki heyecan ve sizlerin heyecanı takıma da yansıyor ve bir rahatlık yaratabiliyor.
Oyunculara bunun bizi tatmin etmemesi gerektiğini, buraya madalya için geldiğimizi ve tek hedefimizin şampiyonluk olduğunu söyledim. Sahada iki kaliteli kadro mücadele edecek. Saha dışında da hangi tarafın daha çok oyunun içinde olacağını göreceğiz. Taraftarlarımızın sürekli olarak destek vermesini bekliyorum. İyi ama daha çok seyreden bir taraftar topluluğumuz var. Yarın maçın içinde olan bir Türk taraftarı bekliyorum. Bu tarz birçok maçta koçluk yaptım. Tarihi bir maça çıkacaklarının altını çizen Ataman, Türkiye'de yarın milyonlar ekran başında olacak. Yunanistan'da da 7 ila 8 milyon insan ekran başında olacak. Bir Türk-Yunan derbisi. Ben heyecanlı değilim. Bu tarz birçok maçta koçluk yaptım. Sadece sahada işimi en iyi şekilde yapmaya çalışacağım. İnşallah kazanırsak onun coşkusunu ayrıca yaşarız ifadelerini kullandı. Son olarak Yunanistan Başantrenörü Vasilis Spanoulis'in yıldız oyuncuları Giannis Antetokounmpo'ya fazla hücum faul çalındığına yönelik ifadelerinin hatırlatılması üzerine Ergin Ataman, hakemler daha dikkatli olmalı. Oyunumuzu oynayacağız. Şampiyonada birçok pozisyonda hakemlerin NBA starlarına karşı hücum faullerde biraz tutuk kaldıklarını görüyorum. Bu sadece Giannis için değil içeri dalan tüm NBA oyuncuları için geçerli diye konuştu.